Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Ben hayırdır, niye bu kadar kirlendin? Maalesef jacuzzi dolu arkadaşlar. Angela, sen nereye bakıyorsun öyle? Ay, lollipop şekerler. Lollipop şekerler ve ananas bitmiş. Bakmaz mı? Şu güzelliklere bakın. Şimdi yenilerini ekelim. Bakalım neler çıkacak. Merak mı ediyorsunuz? Sizi bekletir miyim hiç? Buyurun bakalım. Birazcık bekliyoruz. Az bir şey. Domates bir tane çıktı. Lollipop şeker ve bir tane daha lollipop şeker. İşte benim jacuzzi'deki sırası gelmiş arkadaşlar. Tom, sen nerelerdesin? Hmm, Angela bostanlıktaki işini bitirmiş. Tom'la beraber salıncakta eğleniyor. Aa, kapı çaldı. Birisini mi bekliyordunuz? Bir dakika bir dakika, siz eğlencenizi bozmayın. Bu sefer kapıyı biz açalım. Geliyoruz. Pizza mı? Allah Allah. Tom, pizza siparişi mi vermiştiniz?
Evet, evdekiler yetmez diye dışarıdan söyledik.
Olur mu Tom? Buzdolabınız yemekle dolu ya.
Ama çok büyük bir markada kampanya varmış, kaçırmak istemedik. Hatta yanında bir de aksesuar veriyorlar.
Tom ya, bir aksesuar için koskoca sipariş verilir mi?
Bana yakışacağını düşünüyorum.
İyi tamam, pizzalar soğumasın o zaman, yiyin hadi. Herkes sofraya. Gelin bakalım. Onları daha sonra da sularsınız. Pizzalar soğuyacak yoksa. Ay, hepinizi aynı sofraya toplamak ne kadar da zormuş. İşte pizzalarınız gelmiş. Hem de dumanı üzerinde. Buyurun bakalım. Ay, baygınlık geçiriyorlar. O kadar mı lezzetli? Size de var, merak etmeyin. Buyurun. Anlaşılan yemek ağır geldi arkadaşlar. Herkese rehavet çöktü ve uyudular. Hatta Tom başındaki başlıkla birlikte uyudu. E biz ne yapacağız şimdi? Nasıl vakit geçireceğiz? Biriniz uyansanız olmuyor mu acaba? Tom, en iyisi biz de bostanlıktaki çiçeklere bakalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Daha az önce ekmiştik. Birazı bitmiş bile arkadaşlar. İnanmıyorum. Bu da kim böyle? To to Tom, sen ne hale gelmişsin? Kocaman, dev, goril gibi bir şey olmuşsun. Kesin pizzadan çıkan aksesuarı taktın değil mi kafana? Ay, bahçeye doğru yürüyor. O yürüdükçe yerler sallanıyor arkadaşlar. Geldi işte. Ay, ne kadar da büyük, ne kadar da kocaman. Bak goril Tom, sakın arkadaşların yanına gitme. Vallahi uyanıp seni görürlerse çok korkarlar he. Hele Angela'nın asla. Goril Tom, sana dedim hayır. Hay Allah ya, geldi işte arkadaşlarının başına. Acaba kötü bir şey yapar mı? Aa, kitabın kapaklarını açıyor. Mutlu günlerini hatırlıyor herhalde.
Hay Allah Tom, biz seni nasıl şimdi eski haline çevireceğiz? Angela'ya doğru lazer fırlatmaya başladı. Angela uyandı işte. Tom saklanıyor tabii. Birdenbire gözükmek istemiyor. Yoksa Angela çok korkar. Goril Tom şimdi de ön bahçeye gelmiş. Hii, Angela geliyor. Hay Allah, onu gördü. İşte şaşkınlıktan düştü bayıldı gördüğünüz gibi. Ve çok sinirlendi. Aa Angela, niye bu kadar sinirlendin? Tom'un zaten hali vakti ortada. Hii, nasıl kızgın bakıyor ona, bakar mısınız? Bir dakika. Yoksa o aksesuarı Angela istemişti, ona vermemiş miydi? Angela, niye bu kadar sinirlendin?
Çünkü ben ona söylemiştim. Böyle olacağını biliyordum.
Allah Allah, nereden biliyordun?
Bu pizzanın yanında gelen promosyonun çok tehlikeli olduğunu arkadaşlarımdan duymuştum.
Gerçekten mi?
Bir etkisi olacağını tahmin ediyordum. Şimdi ne yapacağız peki? Zaten bir şey yaparken hiç bana sormaz.
Tamam Angela, sinirlenmeyi bırakalım da istersen bir hal çaresine bakalım artık. Ne dersin?
Aman bana ne be üf.
Yok Angela yok, sen bir şeyler düşün gene.
Buldum buldum. Aksesuarı çıkarınca bence her şey normale dönecektir.
O kadar basit mi sence?
Deneyelim ve görelim.
Neyse, Angela'nın kızgınlığı geçmiş herhalde. Ve Angela Tom'un başındaki tacı çıkartıyor. Angela tacı çıkartır çıkartmaz Tom ortalıktan yok oldu. Nereye gitti acaba? En iyisi biz Angela'yı takip edelim. Belki o biliyordur. İşte arkadaşlar, Tom yatağında mutlu mesut uyuyor. Yani Angela'nın taktiği gayet güzel bir şekilde işe yaradı. Ama Angela bence hala çok kızgın. Gördüğünüz gibi arkasını dönüyor. Angela, elimizde daha bir sürü pizza dilimi var. Ne dersin? Neden? Bir dilim yesene. Ama dumanı üstünde. Bir dilimcik ya. Yok arkadaşlar, bunca olaydan sonra Angela'nın artık bir daha pizza yiyeceğini hiç zannetmiyorum. Hele Tom'un hiç hiç zannetmiyorum. Aa, Angela da salıncakta sallanıyor. İyi bari, moralin düzelmesine sevindik. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bir dakika, bir dakika. Salıncakta eğlenmeyi sevenler like atmayı unutmasın. Bay bay.